Pasliga'da ikinci sezon gecenin ilk maçında. Bir tarafta Pasliga ailesine yeni katılan Alex 10. Diğer tarafta ise Burgaz Boys vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. İki takım da gerçekten müthiş bir performans sergiledi. Alex 10 Pasliga ailesinde yeni. Aramıza hoş geldiler. Maça gelecek olursak Burgaz Boys takımında gerçekten mükemmel performans sergiledin abi. Tek anlamda gerçekten mükemmeldin. Kritik anlarda kritik kurtarışlarla takımına galibiyeti getirdin. Aynı zamanda maçın yıldızısın. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Takımımız yeniydi, gelen takım. Oynadığımız rakip takım. İyi oynadılar. Güzel oynadılar. İyi güzel maç oldu. Onlara da başarılar dilerim. Ligdeki bütün takımlara da başarılar.
Bize